Beni görmedi, beni görmedi. Ne yapıyorsun? <laughs> O nasıl bir duruş ya? Selam. <laughs> Ben beni aşağı attım ya yine. Ne oluyor? Aha. Merhabalar. Hop selam. Hop selam. <laughs> Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefer getirdiniz. Bir tane benim kostümü kullanan bir arkadaş var. X alt Mami. İnşallah komşum falan değildir de sona kalırız onunla. Sarı falan olmasın yan tarafım, ne olur. İyi, turuncuymuş yan tarafım, güzel güzel. Sarı yan tarafım olmaması çok iyi. Hemen onunla birlikte finalde kapışmak istiyorum. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimler açmayı unutmayın kardeşlerim. Güzel oldu ya vallahi, uzun zamandır kostümümü kullanan birisiyle karşılaşmıyordum. Aa, çapraza giden bir insan. Allah Allah, normalde ben komşuya gidilmesinden gelen de o çapraza gitti. Enteresan. Dur bakalım nasıl bir oyun tarzı varmış turuncu kardeşimizin, onu hep birlikte göreceğiz kardeşlerim. Dediğim gibi like, abone, bildirim, yorum muhteşem. Üçlü, dörtlü, beşli artık kaçtıysa onları bir yaparsanız çok sevinirim. Hey sen ne yapıyorsun? Hey yavaş. <laughs> Yavaş, ne yapıyorsun? E sonra sonuç ne? E, güzel, sen kendi bedeni kendin açtın. Bizim için de güzel oldu. Bizim için çok iyi oldu kardeşim. Hop. E, spawn oldu mu? Oldun. Oldun, aferin aferin aferin. Yes. Harika. Şimdi burada beş tane var. Ben buradan diamondları alıp gelene kadar burada bir sürü daha çıkar. Ve hemen bütün malzemeleri alır gideriz merkeze. Demir kılıcımı alırım, bloklarımı alırım, ondan sonra merkeze doğru giderim kardeşlerim. Canlı yayınlar yapıyoruz. Kendi kanalımızda, YouTube kanalımızda yapıyoruz arkadaşlar. Gelin buyurun. Hep birlikte eğleniriz YouTube kanalımızdaki canlı yayınlarda. Gelin ve eğlenceye siz de katılın arkadaşlar. Çok güzel. Çünkü yani bayağı troll, bayağı eğlenceli yayınlar geçiyor. Gelin buyurun bir çayımızı için. Sağdan soldan bir ateş topu gelmez inşallah. Gelmedi. Güzel. Beni görmedi, beni görmedi. Ne yapıyorsun? <laughs> O nasıl bir duruş ya? O nasıl bir duruş abi? Ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. <laughs> Ne yapıyorsun? Arkadaşlar vallahi morun garip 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 hareketleri var galiba. Birazcık enteresan geldi bana. Selamünaleyküm, ne yaptın? Aa, hala geri geri gidiyorsun. Bak böyle olmaz. Bak böyle olmaz, bak bir dakika. Evet, seni bir alalım şöyle. Aa, biz baltamızı envantere koymayı unutmuşuz. Ama olsun. <laughs> Ne yapıyorsun? Al bakayım. Şuradan bir seni alalım ya. Bunu bir içtik. Bunu da bir içtik. Ve ondan sonra Reis'i kovalamaya başladık abi. Reis'i kovalamaya başladık arkadaşlar. Şimdi o Reis'e doğru gidiyorum. Ben benle V S yapacağım şu anda. Kendimle V S keyfi. Selam. Benle ben V S yapıyorum. <laughs> Selam. <laughs> Selam. <laughs> Benim kostümü kullanıyorsun he. Canım. Aa Ersen abi. Aa benim kostüm. <laughs> Aa benim kostüm. <laughs> O yüzden seni finale bıraktım kardeşim. Canlıydım. Ne yapıyorsun ya burada? Benim kostüm kullanmışsın. Milleti es falan deme ama kestiğinde. Abi salıyorum diyor. <laughs> Canı yerim sen. Eyvallah, teşekkür ederim. <laughs> Güzeldi. yedi iki üç bed. Devam. İkinci partla kaldığımız yerden devam. X Mami yine burada kardeşlerim. Bu sefer pembeymiş. Aha yan tarafta. Bu sefer komşum. Eyvah eyvah, bu sefer komşum olduk kendisi. Şimdi hemen on iki tane demiri, üç tane gold'u alıyoruz. Hemen gidiyoruz bu sefer. Komşumuzsun he. Helal be kardeşim. Helal be canım benim. Komşum benim. Ben komşumsan, ben komşuma saldırıyorsam şu anda komşum bensem, acaba ben beni kesince acaba ben elenir miyim? <laughs> Evet, ne saçma diyorum şu anda. Aa ben düştüm ama ya. Ben şu an düştüm ama bu nasıl olacak? Selam. <laughs> Ben beni aşağı attım ya yine. Ya kardeşim senin canını yerim ya. Hadi bakalım geliyoruz buradan. Tüm malzemeleri almak için merkeze doğru gitmenin vakti geldi. Burada merkezdeki tüm malzemeler bir arada çünkü. Gidelim hemen buradan koruma üç. Artı bütün malzemeleri alışlar. Ve ondan sonra oynayışlara devam. Ay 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 neler yaptık. Şimdi kime gideyim ben? Aa sarı S V I P'ymiş. Sarıya doğru gidiyorum ben o zaman kardeşim. Sarı madem ki S V I P, o zaman ben de dalmam lazım. Ne olur ne olmaz, belki güzel oynuyordur. <laughs> Bilemedim şu anda. Benim geldiğimi görünce birazcık tedirgin oldu. Çık çık diyor. <laughs> Çık çık. Hoba hoba. Gel bakayım buraya, işte bu. Hop. Sen de bir yiyelim. Şuna bir oğlum beni niye kesti lan hemen? Aa, daha doğrusu kırdı. Bana mı dedin sen onu? Bana mı dedin o cümleyi sen? Bana mı dedin o cümleyi sen? Evet güzel. Cici oldu. E ne yapayım? Çıkmayayım, high ground almayayım da ne yapayım? Gideyim direkt üzerine mi koşayım? Hypixel oyuncusuyuz biz kardeşim. Hypixel pilavyerleriz biz. Hypixel pilavyerler böyle oynar. Abi gerçekten enteresan. Şu an çok acayip şeyler oluyor kardeşlerim. Hop. Adamın yanına kondum. Vallahi adamın yanına kondum lan. <laughs> Efsaneydi kardeşim. Nice. Yine Erşen Şen burada kardeşlerim. Rengi neyi? Aqua. Aqua yan tarafımda mı? <laughs> Evet ya komşum yine. Yine kendisi komşum. Arkadaşlar bu ne ya? Hadi gidelim. Şöyle bir yardıralım. Kendisiyle bir P V P falan yapalım arkadaşlar. Şimdi bak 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 yan tarafta yan tarafta bak gördün mü? Yine kendimle V S yapacağım ya. Bu ne kardeşim bu ne? Ben seni diğer oyunda erkenden kesmiştim. Bu oyuna nasıl denk geldin? Hop yükseliyoruz. Ama bak bu şekilde olursa bak, olmaz bak olmaz. Bu şekilde <laughs> olmamalıydı.
<laughs> Hadi kardeşlerim bunu da aldık. Bunu da yedik ve ondan sonra devam. Şu an sonoyuncuda gündem benim. Birkaç kişi beni gördü. <laughs> Birkaç kişi beni görünce böyle direktmen şey oldu. Erşen Şen mi lan o? Erşen Şen mi lan o? Erşen Şen mi lan o? Falan oldular. O yüzden hemen benim buradan merkezi toplamam lazım. Bakayım arkamdan sağımdan solumdan gelen neden var mı? Bizim malzemelere göz koyan neden var mı? Yok. Güzel. Bizim malzemelere göz koymasınlar kardeşim. Biz bunlara elimizde emeğimizle aldık ya. Ateş topu falan denk gelmesin. Ateş topu gelmesin. Ateş topu gelmesin. Ateş topu gelmesin. Ateş topu gelmesin. Gelmedi. Hey güzel. Harika bir oyun oluyor şu anda gerçekten. üç part üst üste kendimle karşılaşmam gerçekten muazzam. Discord'dan ayarlamıştır kesin. Kesin Discord'dan tanıdıklar biridir. Video başlığını yapmak için öyle yapmış olabilir. Video başlığını bulamayınca kendisi Discord'dan çağırmıştır kesinlikle. Evet. Erşen Şen öyle biri. Aynen. Kimle beraber kalmışız? Sarı'yla beraber. Sarı nerede? Abi orada. Abi bu oyun niye böyle kısacık sürdü ya? Enteresan bir şekilde oldu bak bu oyuna. Hiç beklediğim gibi olmadı bu oyun. Böyle fazla fazla insan kalır diye düşünmüştüm de. Kalmadı. Hop selam. Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? YouTuber'da kesmek ister misin? <laughs> Makro iyi diyor. Bir saniye. Efendim? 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 Makro iyi mi? Abi diyor. <laughs> Devam kardeşlerim. Makro iyi. Abi? <laughs> Makro güzelmiş. Abi. Canirim senin. Buradan selam olsun mavi oyun. Dördüncü bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz kardeşlerim. Erşen'e buradaysan özür dilerim diyor. Bana da geldi diyor. Ya X mami mavi oyun. <laughs> Yani problem değil, problem değil. Makro değil. O önemli değil canım. Disguise'ım o yüzden makro dediniz. Önemli değil, önemli değil. Yok problem değil. Özür dilemene <laughs> gerek yok. Ben iyi yükseldim. O, o da yükseliyor. Aa o da yükselmiş. Pekala ne yapıyorsun ya? Gelmesene. Gelmesene. <laughs> Gelme gelme. Ne geliyorsun? Gene geliyorsun. Pıtırt. Çıtırt. Aa öldü. Baba. Hemen buradan geldim. Birazcık blok olayına girmemiz lazım sanırsam. Az bir blok olayına girmemiz lazım. Şuradan bir şöyle yapalım. Şuradan bir böyle yapalım. Abi ben bu işi biliyorum ya. Ben bu işi biliyorum. Ben bu sporu yapıyorum ya birazcık. Yani kusura bakmayın ama bu spor. Ya bu spor yani gördüğünüz gibi. <laughs> Gördüğünüz gibi diye. Fazla da blok harcamayalım. Şöyle bir alttan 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 gidelim. on sekiz tane olsa koruma üç artı keskinlik olacaktık. on dört tane olunca koruma üç oluyoruz kardeşlerim. Matematik. E, U H C oynuyor oynuyor. Birazcık insan matematik kafalı oluyor yani. Ne zaman neyi geliştireceğimizi falan biliyoruz. Hep U H C ile alakalı bunlar arkadaşlar. Hep U H C. Bunlar hep U H C. <laughs> Bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor bak bak bak. Bana doğru geliyor. Midi topladığımı gördüğü için bana doğru geliyor bu arada. Güzel vuruyorsun ha. Aferin lan. İyi vuruyorsun ha sen. Aferin. Helal. Sevdim. Sevdim. Gerçekten sevdim. Aferin vallahi kardeşim. İyi vurdun. Wow diyor. Bence de wow. Güzel V S'ydi. Good fight, good fight. Aa, mavi oyun öldü la. Arkadaşlar bak bak sarı mı geliyor ya yine? Vallahi yine sarı. Aa, iki iki sıfır yapacağım şimdi. İyi izleyin arkadaşlar. Gel bakayım. Şöyle bir gel. Şöyle bir gel. Şöyle bir gel. Gel bakayım. Şöyle bir gel. Gel. Gel böyle bir. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ben sarıya bir gideyim ya. Sarı güzel oynuyor. Ben sarıya bir gideyim. Sarı gerçekten güzel oynuyor. Sarıya gitmezsek çünkü sonunda pişman olacakmışız gibi bir his var içimde. Ee, pembe mi o? Pembeymiş. Boş ver. Sarı bir P V P'si falan güzel. Ben sarıya bir gideyim. Yani çünkü böyle rakipler ee, ne yapacağı belli olmaz. Birazcık daha gelişti mi bu mesela? Bizi zorlayabilir. Bizi zorlamasına izin vermeyelim. Bizi zorlamasına izin vermeyelim kardeşim. Hop şöyle bir geldik. Hop selamünaleyküm dedik. Merhaba. Oba. E, hız iksirinin tadı birazcık farklıdır. Hız iksiri güzeldir kardeşim. Gel buyur bir spawn ol. Ondan sonra seninle birazcık daha kapışalım. Hop hop. İşte bu. Nice. Ondan sonra nereye doğru gitmemiz lazım? İki setup iksir alalım buradan. Yaklaş. Yaklaş. Aa, ne oldu ya? Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun abim? Dur dur, sakin sakin. Emerald'ları biz aldık diye bu kadar da üzülülmez ya. Emerald'ları aldım diye de bu kadar küsülmez yani Erşen abiye. Ne oluyor? Aha. Merhabalar. Hop selam. Hop selam. <laughs> Ya bir şey yapmadım ben ama. Bak böyle yaparsanız olmaz ki ama bak çok güleriz biz kanal olarak böyle şeylere. Hop hop hop. Buradan yeterli. Bence geliş yüksekliğimiz gayet iyi diye düşünüyorum. Selamlar. Ne yapıyorsunuz ya arkadaşlar? Lütfen rica ediyorum. Lütfen rica ediyorum. Bak yapmayın. Böyle bir hadi düzgünce oynayalım gelin. Hadi gel düzgünce oynayalım. <laughs> Olmuşsun koruma dört. Tabii ki de kesersin. Bir daha hava atıyorsun Erşen abi falan. Uf be vallahi güzel oldu ha. Ha orada mı lan? Ha orada orada. Gördüm. İşte bu be. Sonunda kendi base'inde olan bir rakibim. Allah Allah enteresan. Aa. Öyle olunca gelinmiyor muymuş? Enteresan. Yeni öğrendim. Allah Allah öyle olunca gelinmiyormuş lan. Hop şöyle yapınca şöyle yapınca ne oluyor peki? <laughs> Bari bir şuradan T N T falan alak ya arkadaşlar. Bir T N T falan koyak da şuralara bir yerlere. Dur bir dur sakin dur. Dur bir dur senin bed açılmadı galiba ya. Ha açılmış tamamdır. İki tane T N T de açılmazsa gerçekten çok ayıp olur yani. on kill. Huh. Fenayız ha. Vallahi fenayız ha. on bir kill dört bed ne la? <laughs> Fena fena. Vallahi dört part fişek gibi oyunlar oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.